Ben KöyFenTekno Takım Kaptanı Yiğit.
Ben KöyFenTekno takım üyesi Neva. Projemiz çevre kirliliğinin en büyük etkenlerinden biri olan sigara izmaritlerini geri dönüştürmeyi amaçlıyor. Bunu yaparken aynı anda ticari bir döngü de oluşturuyor.
İşletmeler ve geliştirdiğimiz Ekomatik sayesinde topladığımız izmaritlerden nikotin bazlı böcek ilacı ürettik. Kalan kimyasal açıdan temiz filtrelerden de hayvan dostlarımız için yastık ürettik. Geliştirdiğimiz sistem sayesinde hem izmaritlerin çevreye karışmasını engelleyip hem de ticari bir döngü oluşturuyoruz. Ekomatiğin içine atılan izmaritlerin ağırlığı H X yedi yüz on bir devre kartı kullanarak yaptığımız hassas terazi tarafından ölçüldükten sonra ücretlendirilmesi İ K L C devre kartı aracılığıyla yapılır. Atılan izmaritlerin ağırlığı ve ücret tutarı Ekomatiğin ön yüzünde bulunan L C D ekranı üzerine yansıtılır. Yine ön yüzünde bulunan R F I D devre kartı ve N F C teknolojisi kullanarak oluşturulmuş yüzeye kullanıcı ulaşım kartını okutarak yansıtılan tutarı kartına yükler.
Ekomatik aracılığıyla topladığımız izmaritleri kağıtlarından ayırıp filtrelerini hekzan ve etanolde ayrı ayrı birer hafta beklettik. Bu şekilde iki farklı ekstrakt ve temiz filtreler elde ettik. Ekstraktlardan biri olan etanol ekstraktını Tuta absoluta larvaları üzerinde üç farklı dozda denedik. Deney gruplarının hepsinde yüksek oranda hareket kaybı ve renk değişimi, yüksek doz uyguladığımız grupta da hızlı ve kesin ölüm gözlemledik. Kalan temiz pamukları da yıkayarak hayvan dostlarımız için yastık ürettik.